Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de ağır silah oynuyoruz.
We will be taking off soon.
Military Base'e yetişemeyeceğim. Military Power'a gitmeyi düşünüyorum. Şu military'nin altındaki fabrikaya gideceğim. Arkadaşlar videomu beğenirseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Takip ediliyor etmeyeceğim. Bu cavurlarla oynuyorum ya. Biri Alman, ikisi cavur. Var ya şu sırf beni takip etsinler diye şey şaka yapıyor ama aklımda onu takip etmeyeceğim. O beni takip ederse edecek. Ben şunu şuraya alayım. Devam edelim. Çok özür diliyorum. Şu fabrikaya gideceğim ya. Aynen şu fabrikada bir atlayış yapılır. 5-6 kilo alırım oradan. Son 700 metre kala atlayacağım. Atlıyorum. Ya Allah, bismillah. Allah'ım sen gazamızı mübarek eyle ya Rabbim. Diyerek maçımıza başlıyoruz. Umarım ki hilesiz güzel bir maç olur. Eğlenceli bir maç olur. Bol killi, hilesiz güzel bir şanslı bir maç olur inşallah. Arkadaşlar bu arada bu sezonun paraşütünü de aldım. Şuradan ben bir silah bulabilir miyim? Silah, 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 silah. Arkadaşlar ilk hedefim şu anda silah. Gördüm, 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 gördüm. Of AK. Aman eseler. Yani bakacağım havaya, adam var mı? Yok ya. Abi niye kimse gelmiyor ya? Şöyle bir 2-3 kişi gelseydi en azından ya. Millet korktu mu? Şu Scar alayım ben. Evet, bir Scar vardı maç. Arkadaşlar direkt militiye baskına gidiyorum. Çok az bir kit falan bulacağım. Militi baskın yapacağım. Flare gun sandım.
Ölünce haber ver de ben de geleyim.
Tamam. Şu SKS'yi ya dursun ya. Şu ne bu arada? M16. Aa. Bu arada birisi geldi. Bir araba geldi. Dikkat etmem gerekiyor.
Direkt militeye baskına gidiyorum. Umarım arkalanmam. Konuşamıyorum, arkalanmam. Bizimki düştü bu arada. Cavur işte.
Cavurlar düşüyor. Türkler ölmez.
Düştü.
Bagi.
Bizimki. Benim düşürdüğüm nerede? Ha. Şunu tutayım ya. Ne ama şey cavur da olsa en azından takım arkadaşım. Biz takım arkadaşımızı satmayız. Bazıları olur ya, loot'u için sırf takım arkadaşını öldürür.
<laughs> Senin hikayen geldi aklıma arkadaşlar. Geçenlerde İsmail'i bir grozası var diye tutmamış. <laughs>
Evet arkadaşlar ya. Yanlışlıkla yüksekten tuttum. PUBG Mobile Lite oynuyorum. Yüksekten düştüm. Adam sırf Grozan var diye beni tutmadı salak şey ya.
Like çekiyor mu?
Light çekmiyorum ama isterlerse çekerim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın, biz zengin fakire devam edelim mi
Konuş Betül.
Merhaba arkadaşlar.
diye. Eğer arkadaşlar
Benim adım da Betül.
evet de benim bir sözümü kesmesen daha iyi olacak.
Abimin yanı.
Bir dakika.
Zaten ben de helikopter bölümü çok seviyorum. PUBG Mobile girmedim.
Arkadaşlar bu arada yakında 5 yaşındaki kardeşimle video çektiğim part 2'si gelecek.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Yanımda bir konuk olabilir arkadaşlar.
Beni seviyorsunuz, ben de sizi seviyorum. <laughs> Beni sevmiyorsun, ben de sizi sevmiyorum bir de arkadaşlar.
Betül tamam abi, abartma. Betül abartma abi.
Bugün
Yeter.
yani biz de video. Ya.
Bu arada adamdan mini artı 4x çıktı.
Kanlıma tabii ki de abone
Betül bir sessiz ol abim be.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda hep kaç parmak oynadığımızı sormuşsunuz. Ben 4 parmak oynuyorum. İsmail 2 parmak oynuyor.
Benim adım
Arkadaşlar benim ayarlarımdan görebilirsiniz kaç parmak oynadım.
Benimkinden de görebilirsiniz arkadaşlar.
şimdi söyleyemeyeceğim.
Betül abi bir sessiz ol abim ya.
Söyleyeceğim.
Çok kötü şeyler söylüyorsun sen.
Bu arada benim adım Esma. <laughs>
Betül! Bak sana bağırmadan git. Çekil. Sana videoyu izletmem bile. Evet sen de kendi telefonunu izlesene. Şey yapamıyorum, oynayamıyorum.
Ne alaka? Getirmem.
Sen videonun telefonunu izleyebiliyor musun PUBG'da? Basket basma olur.
Aa, flare gun buldum.
İsmail, kamera aç, efekt ver kendine.
Deniyorum.
Abi gerçekten yap. Mehmet abi haklı aslında. Bu arada şaşırttım arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Şaşırttığım için özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir araba helikopterim var. Helikopterle gidip flare gun alacağım.
O yüzden
O flare gun'ı atıp içindeki AVM'mi artı AU'mu almak istiyorum.
evet, bu arada benim adım Betül.
Bir de tam helikoptere binerken ölüyor musun?
Şaşırttığım için çok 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 özür dilerim.
Sanmıyorum. Oo, bu ne? Ah!
O da ne? İso dürbünle görüyor. Alamam. <laughs> Önemli olan kask sana.
Ses geliyor. Onun sesini açmayacağım arkadaşlar. Çünkü sizden ses oluyormuş. Yorumlara yazmışsınız. Atlayayım mı ya? Evet atlayacağım.
Emin misin?
Aha, ölmüyorum ki.
Ölmüyorsun ama canın gidiyor.
Şurada.
Allah Allah Allah. <laughs>
Tutmadı orayı. Şuradan bir 556 bulmayı umut ediyorum.
Aha, yok galiba.
Yok. Bakayım yine de yok.
RPG alsana.
Ya RPG çok kötü ya.
Hadi şimdi arkadaşları almaya geldim.
Boş ver onlar. Onlar loot. Onlar ben flare gun atınca onlar arkadaşlar helikopterden bile hızlı gelecek biliyor musunuz?
Mikrofonu aç. De ki onlara. Ne oldu lan ağlayın size.
Cavur oğlum onlar anlamaz.
Bak gavur diyor.
Bir tanesi Arap, bir tanesi Alman. Almanca bilmiyorum.
Is for the person benim Almancam bu kadar.
Benim de Arapçam men haze hazihi Betül.
Ben <laughs> ne dedin?
Ya dur, arkadaşlardan özür dileyeceğim.
Men haze adın ne? Men hazihi benim adım Betül.
Arkadaşlardan özür dileyeceğim.
Men haze haze İsmail.
Şimdi arkadaşlardan özür dilemesi gel. Merhaba arkadaşlar. Şaşırttım özür dilerim. Ama videoma çok like atın İsmail'in videosu. Ama bu aslında benim videom. Videoma like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Betül'ün şerefine video like atın.
Aynen bu arkadaşlar.
Abone olun. O fişek mi buldun?
Evet. Çok kötü attı.
<laughs> Aynen fark ettim.
Ama tam havaya tutmuyor muydum? Bak ortada.
Bilmiyorum.
Olmaz, helikopterle giderim ya.
Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim oyun Brawl Stars.
Çağıracağım mı takım arkadaş?
Beni sakın bırakmayın.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız da atabilirim. Gayet güzel bir hesabım var. Leonlu Meonlu.
Arkadaşlar bende de sende.
Arkadaşlar sabah Mr. P çıkardım.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Ben de yıldız gücü çıktı sandım. Yani abi market bütün karakterler çıkmıştır normalde. Yani
Uçak.
Uçağa vursana.
Vurulmuyor ki. Çok üstten gidiyor uçak.
Yok dur.
şimdi arkadaşlar
Bir de drop atıyor.
yine kanalıma like atmayı
Hadi be.
<laughs> Vurdun yalnız.
unutmayın.
Yok, aa drop attı lan sen. Ta senin üstüne. O. Her şey. <laughs>
Şu gelesiye kadar.
Şu gözetleme kulesinden birisini AVM'yi bir çaksa ne yaparsın?
Hile hile kesin hile. Alttan da gelebilirler ya.
İso helikopter.
Bu ne lan, adam mı gördüm ben orada?
Helikopterle drop'un üstüne insene.
Aa, helikopter geldi, geçmiş olsun.
Aha senin drop'a geldi. İşte böyle oha iki tane.
Oha!
Adamlar takım geldi. İsa bence topuk.
Aynen öyle.
<laughs> Drop'u al.
Anne! Anne!
Oğlum drop'u adamlara saldın.
Bekle bekle, şu uzağa gideceğim, oradan alacağım.
Ay.
Ha.
Adamlar takım mı yoksa rakip mi lan? Çatışıyorlar mı?
Bilmiyorum. Hadi salar şimdi ölmüşlerdi büyük ihtimal.
Dur sen. Ne yaptı o, gördün mü seni? Oha.
Ha şey, adam takım değil. Bekle, bekleyeceğim bir dakika.
Tara onu.
Beni görmüyorlar.
Drop'u kaptırma yalnız. 7. Ne oluyor lan? Bombalıyorlar seni. Tamam işte.
Ne lan?
Bot.
Botçuk ya, gereksiz aksiyon yaşatıyorsun.
Kör oldum.
Maçtan çıkmam, hayır hayır. No no no. Bak bak beni gördü.
Bir de maçtan çıkarsın. Bir. Dur attım acaba ya. Tara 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 tara. Muhteşem.
Birisine headshot geliyormuş.
Muhteşem sprey attım yalnız.
Onu vuramazdım ki zaten.
Benim falan olsaydı SLR 8 alır. Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Hayır, drop gitti.
Alırsın onu. Ama kask için.
Hiç.
Keşke şeyin olsaydı, bombalardın orayı.
Yetişmez değil mi?
Yetişmez o. Yetişmesi imkansız. Hatta sen kendini önüne attın şu anda.
Nereye attım?
<laughs>
Ben şu anda helikopter dışta kaldı baksana.
Alan dışı kalacak o.
Yere yatayım mı?
Yılanları gitti orada. Bilmiyorum. Bence adam seni gözlüyor şu anda. Onun seni göremeyeceği bir helikoptere öl.
Ne oluyor lan?
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsun?
Atladı. Atlamadı değil mi o?
Bilmiyorum. İnşallah atlamıştır. Oha, bota bak.
Botlar bizden daha iyi lootluyor.
Bir de drop'un içinden AVM çıkmış. O adamda 8x varmış.
Geçen gün rank kasıyorum.
Hı?
Birisi geldi. Bot bir bot bir adam. Adam botta silah var, bizde yumruk. Ben adamla yumrukladım, aldım. Geldi bot beni öldürdü. Ama daha can falan basamamıştım.
Şey yapsana, yanına geç.
Oğlum adam ne yapıyor ya?
Adam çıkmayacak oradan, yana geç.
Ya bak helikopterden geleceğim ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O bence yılanladı kaçtı.
Yok. Bak helikopter al.
Helikopter geldi.
Arkadaşlar.
Belki bağırma.
Aa, o önünden geçen bilmiyorum, drop'a bir git
O muydu?
Arkadaşlar.
bakayım be.
Videoma abone olursanız lütfen sizi döverim.
Abi ne? <laughs>
Gitmiş lan.
Dedim ben sana yılanladı kaçtı diye.
Ama görmen lazımdı oğlum.
Bir de adam oradaymış.
Dede. Dede dur.
Duraklat duraklat.
Arkadaşlar ben şu loot'a bakıp geleyim.
Dede video çekiyoruz.
Bana ateş ediyor.
Bir şey olmaz o merdiven.
Evet arkadaşlar, adamla görüştüm. Arkadaşlar headshot yedi bir tane. Onun bana bakması için bir can toparlaması gerekiyor. Aha orada da adam var.
Babaanne. O bizden gerisini paylaşmadı.
Arkadaşlar ses için çok özür dilerim.
Sen de kapıyı kapatacaktın benim üstüme.
Metro bir ses olun bir ya. Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Bir rahat bırakmıyorlar ya. Bagil onlar mı geldi?
Aa, abim helikopter bulmuş galiba. Abim helikopter bulmuş.
Evet arkadaşlar, bir KNT vuruş yaptım iki tane de. Arkadaşlar ben onlardan bayağı hasar verdim.
Şu an arkadaşlar hemen girmeniz lazım.
Bizimkini düşürmüşler arkadaşlar.
Geliyor.
Elim terledi, elim terledi, oynayamıyorum.
Haklı kapı. Abimizde.
Rush. Acele ettiler ya.
Abi kaldık.
Of, PS7.
Kaldık.
Hadi be. Kardeşim işte bu kadar hızlı rush atmayacaksın. Adamların önce bir kaç kişi olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar hangi altın kuralı şey yaptı? Arkadaşlar bunlar şu altın kuralı vazgeçtiler. En güzel arkadaşlar, rakibe kaç kişi olduğunu bilmeden rushlamayın. Mesela adam, ben tekim şu anda. Adam iki kişi. O yüzden rushlayamıyorum istesem de.
Darjin
Birini düşürdüm.
Champion Caroline.
AF herhalde o. Değil.
Cannon Caroline. Kim?
<gasps>
Kimsiniz? Ses verin. Kimsiniz?
Arkadaşlar bir tırstım.
Açılmıyor kapı galiba.
Şuradan RPG alacağım arkadaşlar.
Açtı.
MK'yı geri alacağım, hiç merak etmeyin.
Demiyorum.
Adam mı gördüm ben orada?
Demiyorum. Herkes kapının önünde kalıyor. Çıkan herkes. Ama gelsinler konuşurlar. Konuşur.
Ay.
Ben
Öldüm öldüm öldüm. Şuradan ben bir canımı reloadlayayım ya. Arkadaşlar. Şu MK'yı alamazsam ölürüm. Kitim bitti, geçmiş olsun. Çok darlıyor beni ya.
Gel.
Gördün de bağırıp durma.
Hadi toplayıp geldim.
Bağır.
Adam.
Buradan almak isteyen herkes alsın.
Adam var şu çalının içinde bir yerde. Hadi geçmiş olsun. Rezon da geldi. Oyun alanı da geldi.
Sen.
Arkadaşlar.
Oh valla.
Hayatımın en bağımsız anını yaşıyorum şu anda.
Bir de o MK'yı görmüyor musun bıraktığını? Bir eve bir giriyorlar. Aha be.
Arkadaşlar şuradan benim arabam ne yaptı? Abi helikopteri ta nereye götürmüş bu salaklar ya. Vallahi billahi mal abi bu oyuncular ya. Şu PUBG oyuncularına bir akıl vermeleri gerekiyor ya.
Belki de takım arkadaşlarım bottur.
Hiç kimse merak etmesin, burada acı cins var.
Şuradan ben bir helikopterimi alacağım. Canı az olsa bile almam lazım çünkü canım sıfır.
Açma. Ömer.
Adam o. Kaç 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 topuk.
Gel oğlum ya. Gel. Burada video çekili mi? Çocuk var burada.
Şimdi devam edelim. Adam var. Arkadaşlar şu an bunu yapmak zorundayım. Biliyorsunuz ki savaştan kaçıyorsunuz. Mecburum arkadaşlar. Şu an kitim yok. Sargı bezim var bir tek.
Evet.
Helikopterimin canı az. Ve aracı bir yerde tamir etmem gerekiyor. İn, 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 in. Çok tehlikeli artık bu helikopter.
Kapıyı kapatmayın bak, herkes gidiyor.
Emir açma kapıyı.
Bir tane daha helikoptere dayanamaz yani bu helikopter.
Kablo kapatma.
Bu savaş... Şunun çatısına bir iniş yapayım ben ya. Tamam, güzel bir iniş yaptım. Evet güzel. Ama güzel atlayamadım. Bu arada onlar oyun alanına öldü galiba ya. Şuradan ben bir... Mehmet sakin ol. Ha, şuradan bir loot yapayım arkadaşlar. Maç bitecek ama lootum çok kötü yani.
Bunlar benim kanalımda açıklama kısmına koyar mısın?
Evet. Koydum.
Arkadaşlar.
Şu an koydum arkadaşlar.
Ne diyorum? Arkadaşlar açıklamadaki linkten benim kanalıma da ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar ben şuna bir tamir edeyim. Lazım olur canım.
Benim kanalı koyacağım değil mi?
Koydum bile şu an.
Gerçekten mi?
Aha.
Nasıl koyuyorum? Daha videoyu bitmedi.
Ben cins almak isteyen buradan alsın. Cins var cins. Almak isteyen alsın.
Arkadaş adamın birini düşürdüm, kaldırdılar. Aa, adamlar oyun alanına öldü.
Birinci mi oldun?
Hayır. Daha hepsi ölmedi.
Birinci.
Mehmet abi gel, cins var.
Arkadaşlar burada cins var.
Ölmemiş adamlar.
Vay canına.
Baka girme.
Hadi bakayım.
Adamı gördüm. Düzeldim geri.
Neyse videoyu izlerim. Sen benim videoları izliyor musun?
Aha. Bana rush atacak arkadaşlar o. Arkadaşlar adamı yalacağım yalacağım. Rush atacağım arkadaşlar. Rush'a gidiyorum.
Raşça.
Rush'a atladım hem de fark ettirmeden. Adam buradaydı. İnşallah adam helikopterimi alıp kaçmaz.
Yeni cinsler geldi. Minik minik.
Ya izleyicilerin canı çekecek.
Bu arada ben izleyicilere söyledim Cams'ta cips olduğunu.
Arkadaşlar gidiyorum çünkü adamı bulamadım.
Ya Karmuslar da Cams'ta bir cins var.
Helikopterim yok. Helikopterim. Arkadaşlar şu an helikopter benim tek kurtuluş şansım, biliyor musunuz? Abi bir canı var helikopterin ama yine de dayanır, biliyor musun bu helikopter?
Dayandı. Can basmam lazım.
Helikopter. Oyun alanına kadar idare edersin değil mi kardeşim benim? Aferin lan sana helikopter be. Arkadaşlar şu helikopter hayatımın en iyi helikopteri olabilir.
Ya deyip durma bak. Şöyle yağlayınca sinirlerim tepeme geliyor.
Oturuyor.
İnsan gibi söylemeyecek. Ya.
Kesin var ya bu evde adam var ha. Diyorum ben size, adam var bu evde. Rush'ıyorum. Güzel bir rush atıyorum. Mermi oh tamam. Mermi. İstemiyorum. Adam var şu karşıda.
Git ya dedim ya. Git.
Sargı bezi mi? Sargı bezi gördüm. Sargı bezi görmüş ya. Betül bir sessiz olun ya.
He bağırdım. Yalancı. Yağladı beni.
Mehmet sakin ol. Şu videom geçsin.
Hayır.
Betül sus!
Çok oynamak isteyen.
Betül! Abi hileyi görüyor musunuz arkadaşlar? Beni nasıl görmeden vuruyor?
Bakayım.
Ölüm tekrar da yok değil mi?
Var mı?
Bak bak. Adam beni ta oradan şu evdekinde vurdu. Şu evin tam oradan vurdu. Balkona düşse bile ben ölmem. Hileye gel bak bak. Bak şimdi.
Oo, duvar arkası gördü.
Bak. Nişan almıyor.
Oh, what? Banla banla.
Duyuyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz hileyi.
Evet görüyorsun.
Hay ben böyle hilenin ya.
Ya.
Hile. Otomatik nişan var bir defa. Çünkü duvar arkası.
Oğlum adam duvar arkası gördü burada adam.
Bakın.
Duvar hilesi de var. Otomatik nişan var. Duvar hilesi var. Bir dokunamadım lan duvar hilesine. Sus sus!
Lan bağırıp durma. Ha?
Bildir.
İkisine de öldürüyorum. Mehmet sen de otur.